Evet, biz bir favelaya bizi girelim. <clears throat> Aşk sadece anlayana. Hop, şöyle gelelim. Paylaş diyelim, böyle olsun. It. Bakalım rekabetçi modu bulacak mı Zula? Hop, şuraya bir F5 atsak ne olacak? Okey, tamam, gözüküyor. Kopyala Everion. Okey, tamamdır. <clears throat> Hocam şöyle şuraya biz bir gelelim. Tamam. Temizinden, güzelinden, helalinden diyelim. YouTube diyelim. 360p değil 144p alalım şurayı. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Okey, güzel.
Bombayı kur ve patlat.
O MRS Bigo Live. Güzel. Abi çekilsen öyle. Sabah sabah ya. İlk oyundan. <clears throat> Al git al, meraklısınız insanları kanser etme. Umarım.
Tam kafadan.
Oo.
Bomba kuruldu.
Ya nasıl vuramadım ya? Çözüyor çözüyor. Ya reis niye zoom açıyorsun yakındayken, fight'tayken ya?
Bomba imha edildi.
Gerçekten adam yakındayken zoom açıyor.
Zula kazandı.
Çok tuhaf bir şey gerçekten ya.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse. Ya oğlum. Hadi lan. Sizin keyfinizi mi bekleyeceğim? Geri oyna, geri oyna. Can kalmadı. Çünkü Allah aşkına bir şey diyeceğim.
Zula kazandı.
Efendim. Ya tamam anne ya, yayındayım ben de, ne diyorsun ya?
Bombayı kur ve patlat.
Ya hadi ya.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Oğlum nasıl geçiriyorsunuz orayı ya? Sizin gibi takımın var ya. Oğlum bir bize gelen takıma bak. Bir de karşıya gelen takıma bak ya.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Ya ver şu sniper. Artı bir olsa bile insan oynar ya. Çekil ya. 0 kill almış ya. Lan bloklama lan bloklama. Bıçağı yok, koşamıyor. Ana bacı küfür edeceğim ha. Bak artı 2. Çekil şuradan. Ölme. Ölme. Bombanı ya. Geldi, A girdi. Bak burada pusuyor. Killleri alıyor. Ondan sonra diyor ki oynayın diyor.
Zula kazandı.
Entit olduğum oyuncu tipi ya. Pusma oğlum, pusma.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum 0 kill ne? 0 kill ne? Az adam vurun ya. Bir bize gelen takıma bak, bir de karşıya gelen takıma bak ya. Artı birle sen öyle bana vurdun ya. Hiçbir şey demiyorum. Abi gerçekten yok ya.
Adam yalan attı lan avukla, yalan yalan. Böyle bir şey yok ya. Hani gerçekten böyle bir şey yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi ya. Ya hadi oğlum ya. Base'de beklemek ne ya?
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
İyi bekle, ben de şöyle yapacağım. Bekle 20 saniye sonra bekle. Bekle bekle. Bekle bir saniye. Şunu şuradan şöyle yapalım. Oraya geldik. Onu da şöyle yaptık. Bekle. Kapat hocam. Adam oyundan çıktı, en iyisini yaptı. Kim çıkmış lan? Rocky çıkmış. Çıksın bana ne. Hadi açıl artık. Lalla. Bekle hocam bir saniye bekle. Aferin.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Ay, insan sinir oluyor ya.
Öl artık lan, öl ya, öl ya. Kaç tane vuracağım adama ya? 10 tane vuruyoruz ölmüyor. Allah Allah.
Sound muted. Microphone muted.
Adam 10 tane vurduk ölmüyor ya. Lan pusma ya. Bu da burada duruyor duruyor kill alıyor, sonra kill alın kill alın. Ya oyna işte de. Bak.
Zula kazandı.
Karşıya bir geçit attı daha, geçit daha 9-0 oldu la.
Bombayı kur ve patlat.
Allah Allah ya. Hayır oğlum yani. Vur. Adam vur. Bir kill ne ya? Bir kill almış ya. Allah'ım ya Rabbim ya. O maviye bakan ne yapıyor, ne yapıyor? Veletler ya. Rank düşük olunca böyle saçma sapan veletler geliyor. Bak ya karşıya bak, full artı 7. Benim takıma gelenler velet ya, hepsi velet. Helal lan. Anca pus. Ben de artık bunu yaptım yapacağım. Pusacağım base'de. Adamlar nasıl araşıyor vururum.
Zula kazandı.
Ya yaptığı şey çok saçma değil mi ya? Allah Allah ya.
Bomba bölgelerini koru.
İnsan sinir oluyor ya. Ver lan şu AP'yi. Ya oğlum 3 çamaşır ne ya? Evet.
Zula kazandı.
10'a 0. Çok güzel.
Maçı kaybetti.
Çok güzel, 10'a 0. İşte böyle böyle devam edelim. Böyle. Tamam mı? Böyle devam edelim. Güzel.
Platin deste. Vereceğin ya vereceği deste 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 ilgin. Al destansını efsane ne vereceksin? Çöp abi, Magnum ne? Oğlum karşıya usta atmış ya. Şuna bak, usta elit. Bizimkisi full zümrüt. Bir de karşıya gelene bak. Adalet mi lan bu? Allah Allah. Ne diyor bu? İyi, belki kavga, belki güzel bir şey çıkar. Hiç zannetmiyorum ama. Evet. Ya Glock'tan başlayacağım ya. Ne olursun. Ya oğlum ben niye aldım ki? Ben niye aldım ki bunu? Zaten benim kuantumum vardı. Niye aldım? Yani saçma bir şekilde aldım bunu. Jeton sonradan düştü. İyi, L111'e bari. Bak bu verdiğim kuantumları avuga bekliyorum ama avuga da vermeyeceğim. Güzel. Avuk A3'ü açıyoruz. Hadi bakalım bismillah deyip. Bak şu Terminator'a desen güzel. Tamam mı? Abi. Siyah kuantum ver. Ver o kuantumu. Tamam güzel. Gümüş de olur. Ha. Nerede ağacı avugumuz? Alacı tamam. Bir günlük alalım mı hocam? ZA ile. Ne geldi? Terminator. Al abi. Mis gibi Terminator. Susturucu Terminator desen. Terminator üst eklenti. Bence baya mükemmel oldu. Ama tabi böyle bıcık bıcık oynanmaz. İkide bir tak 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 yapmayacağız. Yalnız şey gelmesi de güzel oldu. Şu desenin gelmesi çok iyi oldu aslında. Yani böyle de güzel gidebilir. Gerçi gümüş desen var diye hatırlıyorum ama. Allah abi en güzelinden, en basitinden, en temizinden bu. <clears throat> Oo, Raptor da varmış. Bak Raptor da güzel gider. Bakalım hocam. Yani tabi bu da güzel gidiyor bu arada. Aqua Quantum da çıktı güzel. Yani bu şekilde mi oynasak yoksa gümüş şeklinde mi oynasam diye düşünüyorum. Yani bence gayet güzel, hoş durdu ama bir bakalım nasıl abi bence Bilmiyorum ya. Şey daha güzel. Kaplan da var gerçi de. Yok be, bir şey daha güzel. Transform'da hangi dürbün taksam diye düşünüyorum. Holo mu? Ya tam bu refleks. Tamam, avgumuz bu olsun. Bir de L111'e bir şeyler çıkıp durdu. Tamam ya, böyle iyi. Hadi lütfen düzgün takım at. Lütfen düzgün bir oyuncu gelsin. Hadi be. Bağladım. İnşallah gelir. Hadi bakalım. Dındır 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 dın. Evet, hadi bakalım. Bulacaksın mı artık o maçı? Yoksa bulmayacaksın mı? Bence buldun ya. Hadi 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 buldun hadi. Daha bulmadın lan harbi. Hacı niye bulmuyorsun ki? Yani bulsan ne olur, ölür müsün Zula? Ha? Oğlum ben YouTube yazdım oraya, YouTube MP'de dönüştürücü çıktı, ne alaka? Dedim ki ne alaka?
Kripto para madenciliğiyle tamamen risk
Bu ne oğlum ya? Reklam geldi.
Ben Ahmet, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Bu girişi yapabilmek için tam 10 defa uğraştım arkadaşlar.
Okey, ne yapıyor? Değil mi? Ya mantıken öyle. Banana. Beni ne kadar ilgileniyor? Tabii ki de sıfır. Yine buraya attı. Yine buraya attı. Tamam, sakinim hocam. Sakinim.
Bombayı kur ve patlat.
Abi bak, ben bu oyunu severim. Karşıdakilere daha demin yine karşıya geldi. Şu Merisler abi, adamlar rank usta ya. Ben zümrütüm, ne alaka ya? Yani senin gibi şeyin var ya. Abi çok saçma ya. Gerçekten saçma ya.
ایرانی.
Çıkış yapamıyor muyuz? Yapabiliyoruz abi.
الان که Let's go, yes.
Çıkalım.
Zula kazandı.
Ya Zula. Adamın rankı usta.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam bak, adamın rankı usta. Ben de zümrütüm. Sen onu nasıl benimle eşleştirebiliyorsun ya? Yeter de. Abi diğer elde adamlar iyi oynuyor. Benim dengim değil abi. Benim rütbem değil. O adam nasıl bana denk geliyor? Ya silahlar eşit olsa, şartlar eşit olsa tamam derim abi. Artı 6 var. Artı birim var.
وای damage damage.
Dur. Ya senin mi? Çekil bakayım. Geldi geldi. Rus bu çocuğu ya. Sikerim öyle oyna.
Zula kazandı.
Ya oğlum ben zümrütüm, zümrüt zümrüt. Alo.
Bombayı kur ve patlat.
Zümrütüm ya. Bak zümrüt dostları sen ne, bak ne kadar farkındasın bak. Zümrüt, elmas, elit, usta. Adam benden 4 rank yukarıda oynuyor. O nasıl benimle eşleşebiliyor ya? O benimle nasıl eşleşebiliyor abi ya? Ya bu kadar kıytırık bir şey olamaz ya. Zula oyuncuları diyor ki bunu düzeltin, yok abi.
Tam kafadan.
Zula oyuncuları ne zaman Zula'dan bir şey isterse oyun her zaman ya tam tersini yapıyor. Yok böyle bir oyun ya. Gerçekten yani kendini yani bitirmeye mi çalışıyor? Zaten bitti oyun. Yani zaman geçirin diyorum öyle. Zaten oyun tadı çıkmıyor. Getiriyor amına koyayım. Adam benden 4 rank yüksekte oynuyor. Geliyor benimle eşleşiyor. Tamam oynayamıyorum. Zaten Zümrüt bak Zümrüt yani orta dereceli bir oyun. Usta yani profesyonel gibi bir şey. Oyuncu nasıl bana denk geliyor ya? Gerçekten böyle bir şey olamaz. Sözde bunu düzeltmişlerdi. O da sözde. Ya çık amına koyayım ya. Sikerler amına koyayım rankını ya. Abi gerek yok. Gerek yok. Ben bir de bekledim ki adamlar bana denk gelmesin, biliyor musun? Getirdi bana buraya o şeyi, usta oyuncuları tekrardan. Al diyor. Ya bari beni onun takımına at. Diğer el de beni karşıya attın. Bari adamın yanına at. Aynı takımda olalım bari. Eksi yedirtmeyi ne kadar seviyor bu oyun ya.
Yok böyle bir şey ya. Gireyim normal oynarım daha iyi ya. Şimdi normalde de çok blokluyorlar bak. Herkes tek nişancı. İyi, tabanca bomba kapalı ama bizim artımız yok. Ölüm maçına bir girelim hocam. Hatta normal bir sabotaj yok mu hocam? Biz normal bir sabotaj girelim. Bak şimdi bu arada ilk saatte sabotaj arayacağım. Bitiyor Safranbolu. Başladı favela. Girelim. Girelim. Bari burada oynayalım. Bari biz burada bir stresimizi atalım. Giriyoruz oyuna, stres atalım, kafa dağıtalım. Oyun getiriyor üst üste iki tane. Yani yüksek oyuncu getiriyor. 14'e 1 kazanıyormuşuz bu arada. Şimdi karşıya yazık değil mi? Yazık. Baksana. Buradan da çıkacağım ki abi, ne gereği var ya? Ne gereği var? Oyun bitmiş. O zaman başta değil bitiyor yazsın. 14'e 1. Oyun gelmiş başladı yazmış oraya bir de. Ya 14'e 1 maçın sonucu belli. Bak hala başladı yazıyor. Ben de dedim herhalde yeni başlamış. Ya bak bu yeni başlamış. Gir hacı buraya. Allah Allah. Sabah sabah iki tane eksi yedirtti ya. Zaten şurada rank kasmaya çalışıyoruz. Öylesine.
Connected.
Neyse hoş geldiniz de kalalım ya. Ya hadi oğlum ya. Ya böyle de sarmıyor beni biliyor musun? Bak şimdi oyundan ben gayet bir soğudum yani. Bayağı bir soğudum. Diyorum ki bu ne oğlum, böyle oyun mu olur diyor. Ya oyun güzel. Oyuna lafım yok. Ya yöneticiler ilgilenmiyor ki. Zula bir ara şu silah animasyonlarını değiştirdi.
Bomba bölgelerini koru.
Millet dedi ki eskisi olsun. Biz bunlarla oynayamıyoruz. Abi 2-3 tane silah bıraktı. Biri Deagle, biri neydi bilmiyorum. Bir tane silah da öyle bıraktılar. Ya millet diyor ki oynayamıyoruz kardeşim. Deagle Deagle olmaktan çıkmış diyor. Değiştir diyor şunu. Yok diyor, değiştirmeyeceğim diyor. İyi. Önceden zamanla zevkle oynadığımız oyun artık nefretle görüyoruz. Sırf yani öylesine bir iki ay oynayıp çıkıyoruz artık. Bunun ne kadar farkında o da bilmiyor.
Zula kazandı.
Ya yok böyle bir oyun gerçekten ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ya cidden geçeceğim Valorant'ı, rahat rahat oynarım daha iyi ya.
Tamam abi, Valorant'a geçeriz hacı. Hiçbir şekilde sorun değil. Hiç sorun değil. Valo'ya geçerim, oynarım daha iyi. Alttan umarım gelmez. Çekil ya. Yok hacı yok. Dur bari şuradan bir ev atalım da bari birkaç kişi gelsin öyle.
Bir kişi kaldı.
Zamanında yaptığımız şey.
Zula kazandı.
Sosyal herkese
Bomba bölgelerini koru.
YouTube uzman Suat canlı yayın kaydet abi. Enter'la. Bari böyle bir şeyler yapalım kendi çapımızca. Ya bu sefer de biz güçlü olduk abi. Baksana bir bize bak bir karşıya bak. Bu silah niye sıkmıyor ya? Tam sıkıyor işte, derdin ne? Bas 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 bas. Nerede? Yukarıda.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kalmış.
Zula kazandı.
Zula kazandı. Kazansın, bana ne?
Bomba bölgelerini koru.
Okey hocam, bir tane daha bir F6 yapalım, daha yapmayalım. Abi karşı taraf ayrılır ki. Yani daha demek ki rekabette olan şey, bizim takımın levellerine bak, artı sayılarına bak, bir de karşıya bak. Zengin vs fakir ya. Bak kilimi de çalıyor ya. Ya sik.